Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en zor videolara bakmayacağız ama biz yapacağız onları. Ve bunu gördüyseniz o benim kıymetlim. Ondan buna bazı videolarda boynuma takıyorum. Hadi başlayalım. Ve kanalıma da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve Sonic'i sevenler like atsın ya da Barbie'yi sevenler de abone olsun. Hadi başlayalım.
Anladım Bilal Bey. Teşekkürler. Siz arabayı falan mı park etseniz acaba?
Bunu koyduk arkadaşlar. Ay kıymetlim. Neyse, kıymetlim şurada kalsın.
Güvenli bir yerde arabayı park edeyim.
Hı hı. Lütfen.
Ama bunu genelde koyduk. Ne vardı ondan biraz.
Niyazi konuşmuyor, bu da susmuyor.
İmkansız. Nasıl yapacağım?
Sen gizli bir sinir krizi mi geçiriyorsun şu anda? Sanki.
Tamam. Yok, tamam değil.
Arkeoloji mi
İmkansız şey yapacağım.
Nasıl? Sonuca Hanım, Kiraya Hanım, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun.
İmkansız bir şey yapacağım.
İzzet bu mu?
Ne geliyorsa aklıma onu yapacağım.
İzzet bu mu?
Evet.
İmkansız bir şey yapacağım.
Memnun oldum, ben Sibel.
Tamam, bunu koydum.
Evet.
Çok memnun oldum.
Dilber ve Yıldız Hanım'a haber verir misiniz?
Bunu koydum. Bunu koydum.
Ne demek, buyurun. Lobiye geçin siz. Ben de haber Biliyorum zaten.
Bunu koydum.
Koridoru takip edersiniz.
Şimdi arkadaşlar, bunun bir özelliği var.
Kim buyurmaz bu lobiye?
Ondan geçersek deli olacağız. Hadi geçelim. Ve bakın, bundan özel güçlü.
Zaten duramıyorum ben de.
3 deyince geçeceğiz. 3, 2, 1. Tam, tam tersi. Hadi geçelim. Tamam. Onun üstüne bastım. Merhabalar, ben deli. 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 Deli, deli, deli. Deli de deli, deli. Deli, deli, deli de. Deli de deli, deli de. Deli, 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 deli. Kıymet, kıymet, kıymet dedem.
Kıymet, kıymet, kıymet. Maymun, maymun. U a a. U u u. A. Ha, tamam. Deliliğim geçti ama hala ayaklarım delilik yapıyor. Tamam. Şimdi zeka küpü yap. İçinden geçeceğim. Ben. Cam. Cam cam cam.
Belki yıldızımız yok.
Merhaba arkadaşlar, beni görüyorsunuz değil mi?
Bile kimse inandıramaz buranın lobi olduğunu.
Merhabalar.
Piraye Hanım.
Hı hı. Ben buradan nasıl geçeceğim?
Atmosferi.
Kıymetlim, kıymetlim. Ay! Taştı düştü.
Ben de yeni başladım okumaya.
Kıymet.
Galiba birbirine İnsanlar siz.
Bağırma, tamam mı? Ben içiyorum. Siz şimdi de
Bekletilen insanlarız.
zili açıyorsunuz. Ben içiyorum. Siz zili açıyorsunuz.
Çoğu zaman çalıştıkları iş sahasını görünce
Biz anladık ne demek.
Açtınız mı? Açtınız.
Ya çok özür diliyorum vallahi. Ben o lanet telefonu burada zannediyordum ama tam işte
Şimdi
böyle bekletici ayıp kelime kullandım.
imkansız bir şey yapacağım yine arkadaşlar. Karşınızdayım. Karşınızdayım. Hizmetinizdeyim. Hadi şunu koyalım. Hadi tayyip koyalım. Hadi tayyip olalım. Let's go, let's go, let's go. Let's go.
İçinde telefonu vardı. Ben ara vurunca
Aa. Aa. Aa.
Ayakta kaldık hepimiz.
Bunu diğer videomda yaptım. Onu istediyseniz bunu biliyor olmalısınız. Ve bunun kaydını yapabilirsiniz. Mario sevenler için. Burayı katlıyorsunuz. Sonra buraya bir şey, o çiçeği çiziyorsunuz.
Size göstermek istediğim
Ve oyun şeyini yapıyorsunuz ama oyun şeyini yapmak istemezseniz yapmayın.
Ben bunu kaydım yaptım, yani internetten falan bakmadım.
Ne bileyim.
Tamam, hadi videoya geçelim.
Bence de. Zaten bize
Tamam, nerede kalmıştım? Burada. Buradan geçtiğim sahnede kalmıştım.
Abiler ne diyorsun?
Ve lastik.
Abiler mi kaldı dayı? Necmi abi yok. Nusret abi zaten gitti. Cihan Seyhan var oğlum. Yetmiyor mu sana? Yok abi, yetiyor da dağıldık yani o bakımdan. Kimse almazsa ben alacağım Suat'ın intikamını.
Buraya takmam lazım. Eskiden takmıştım. Ama o videoda değil. Hadi yapalım. Hadi. Hadi dostum, yaparsın sen.
Baban nerede?
Neyse, olmuyor.
Emir, sen iki saattir kimle konuşuyorsun?
Hayır. Kötü niyet yok.
Hadi.
Tek başına mı konuşuyorsun?
Ne istiyorsun?
Hadi.
Cihan burada mı? Bir çayını içelim.
Nereden takacağım bunu?
Bekle. Bekle.
Emir, sen iki saattir tek başına mı konuşuyorsun?
Evet.
Sen konuşuyor musun?
Ouch. Olmuyor bu.
Yeter böyle ya.
Abi. Abi.
Hazır mısınız? Gençler, çocuklar.
Peki.
Hazır mısınız?
Seni görmek istiyorum.
Hazırsanız buradan geçiyorum.
Ben de şaşırdım.
Bunu siz de yapın ama bu yastıklardan lazım.
Geç.
Tamam arkadaşlar. Şimdi
Selam.
buradan geçiyoruz. Geçtik. Geçtik. Ondan sonra burada yattık. Şu anda masada izliyoruz. Şu anda düşüyoruz.
Başınız sağ olsun.
Kafamız buraya geliyor.
Gencecik adam gitti yani.
Elimizi görüyorsunuz.
Teyzeciğim.
Kukla çekiliyor burada.
Hemen bana bir şey söyle.
Kıymetliyim. Kıymetlim benim.
Ben de senin canını bağışlayayım.
Tamam. Kıymetlim.
Şey yapma.
Kıymetli ay.
3 yaşındaki çocuklarım var.
Kıymetli ay.
Bak onların üzerine yemin ederim bizim bir alakamız yok.
Arkadaşlar. Hadi.
Ya biliyorum.